Civcivlerimiz için yuvasını boyadık, hazırladık, bu hale geldi. Şimdi aydınlatma ve ısıtma sistemini yapacağım. Ee, aydınlatmayı şöyle bir led lambayla yapmayı düşünüyorum. Burada bir ısı kontrol devremiz var. Onu şöyle bir on iki voltluk adaptörlü güç kaynağıyla besleyeceğim. Daha sonra şöyle bir ısı sensörü var ve seramik ısıtıcı için cihazdan çıkış alacağım ve seramik ısıtıcıya bağlayacağım. Öncelikle aydınlatmayla başlayayım. Önce aydınlatmamı montajını yapayım. Lamba bağlantısını gerçekleştirdim. Şimdi ısıtıcı bağlantısını gerçekleştireceğim. Onun için de elektronik mekanizma, yani kontrol sistemine ihtiyacımız var. Bu şöyle bir cihaz. Şöyle tuşları var. Kargoda gelirken tuşlarından bir tanesi kırılmış. Bakın şu noktada girişleri var. Şöyle göstereyim. Şurası doğru akım için kullanılıyor. Şurası da e, burada bir röle var. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz ama ben burada ısıtıcıyı, kullan ısıtıcıyı çalıştıracağım için burada iki yüz yirmi bağlantısı yapacağım ben buraya. iki yüz yirmi bağlantısıyla çalıştıracağım burayı. Dediğim gibi burası e, doğru akım. Burasını da alternatif akım için kullanacağım. Bu şekilde göstereyim yakından. Şimdi montajını gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, civciv yuvamız boyasıyla, elektronik kontrol ünitesiyle, ısıtıcısı ve aydınlatmasıyla tamamlanmış oldu. Dediğim gibi önce aydınlatmayı çektim. Birazdan göstereceğim. Şimdi aydınlatmayı bağlayayım. Daha sonra elektronik kart ünitesi, ısı kontrol ünitesi on iki voltluk bir adaptörle enerjisini sağlayabiliyorsunuz. dokuz voltlu da çalışıyor. Alıp yapmak isteyenler olursa. Gördüğünüz gibi mesela şurada ekranda umarım görünüyordur. Bir saniye bir bakayım. Şunu söyleyeyim önce. Şurada da bir ısıtıcım var. O da bu cihaza bağlı. Onu da söyledikten sonra hatta ısıtıcımı da takayım.
Evet. Şimdi yakından göstereyim. Söylediğim gibi şu cihazın enerji kablosu. Şu ise ısıtıcıya giden iki yüz yirmi girişi. Şuradan tekrar göstereyim size. Evet, şu iki yüz yirmi. Şimdi buradan iki yüz yirmi volt geliyor. Bir tanesi röleye giriyor. Röleden çıktıktan sonra bir tanesi direkt geçiyor. Bir tanesi röleye giriyor. Röle üzerinden elektrik akımını buradaki ısıtıcıya gönderiyor. Daha sonra bu kabloları dağınıklığını ortadan kaldırmak için, e, kablo kanalıyla veya kablo çivisiyle onları sabitleyeceğim. Şimdi bu cihazın üzerinde küçük bir gösterme yapayım. Bakın burada dört tane tuşu var. Artırma, azaltma, artırma, azaltma şeklinde. Şimdi burada programlanan şey şu. Ee, ben böyle dokunuyorum ama siz dokunmayın çünkü şu an şurada iki yüz yirmi volt var, tam şurada. Çok riskli. Ee, otuz iki dereceye düştüğü zaman çalış. otuz beş dereceye geldiği zaman dur şeklinde bunu programlamıştım. Şu an ortam ısısı yirmi yedi derece. Onu da şuradaki içeri göndermiş olduğum sensör sayesinde ölçüyor. Bakın şimdi mesela bunu elimin içine alayım ben. Isının bir anda yükseldiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi otuz beş derece ulaştıktan sonra şu an cihaz ısıtıcıya giden elektriği kesti. Zaten duymuş olduğunuz ses de rölenin sesiydi. Şimdi bakayım, bırakayım ben tekrar so-, soğusun.
Yani cihazın iç kısmı bu kadar basit bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi bir tane L E D aydınlatması var. Hatta onu açayım. Bir tane L E D aydınlatması var. İçeride bir tane ısı sensörü veya ısı probu var. Bir tane dediğim gibi seramik ısıtıcı var. Ben seramik ısıtıcıyı bir yaklaşık üç dört santim e, suntanın yüzeyinden uzaklaştırdım çünkü çok gerçekten çok ısınıyor. E, uzun süreli çalışmalarda e, suntayı yakabilir veya daha farklı sonuçlara sebebiyet verebilir. Bu arada e, gelen bir istek üzerine normalde beyaz yapmıştım ben. Ama işte yeni civcivler minnoş yuvasında olsun e, tarzında böyle artık rengini de bilmiyorum, yani herhalde e, pembe gibi bir şey olsa gerek. Böyle civcivler için böyle bir renk yapın yapalım diye bir öneri geldi. O yüzden öneri, öneriyi kıramadığım için bu şekilde pembeye çevirdim. Arkadaşlar bakın şurada bir tane de suluğum var. İçinin temizliğini yaptıktan sonra birazdan civcivleri içerisine yerleştireceğim. O zaman e, videonun sonunda bunu da ekleyeceğim. Videonun kapanışını yapacağım. Bakın şurada da bir tane e, fanım var. Şu şekilde ısıtıcıya e, denk gelen noktada burası. Gördüğünüz gibi ısıtıcıdan, ısıtıcıdan bir avuç içi büyüklüğünde uzak noktada ısıtıcı. Isıtıcının neredeyse hemen hemen orta noktası şuralara falan geliyor. Yani şu görmüş olduğunuz şu kısım şuralara geliyor. Bu fan sayesinde ısıtıcının üzerindeki sıcak havayı içeriye üfleyerek daha hızlı ısınmasını, daha homojen bir sıcaklık olmasını ve probun da daha sağlıklı bir ölçüm almasını sağlıyorum. Ee, dediğim gibi belki önümüzdeki günlerde bu videonun sonuna da ekleyebilirim. Ya da deneme maksatlı şimdi de çalıştırabilirim ama sadece fana bir enerji bağlantısı yapacağım. Ee, şimdi civcivlerimi getireyim, temizliğimi yapayım. Videonun sonuna ekleyeyim ve videonun kapanışını yapayım. Son olarak fanımı da devreye aldım. Şu an fanım çalışıyor. Evet. Ve minnoşlar içerisinde şöyle göstereyim. Ve minnoşların yeni yuvasında sizlere bu görüntüyle veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.